Selamlar herkese. Bu videomda Scriptable Object nedir, ne işe yarar ve nasıl kullanılır, Unity'de ne gibi işlevlerle kullanılırız, bu konulardan bahsetmeye çalıştım ve minik bir örnek yaptım kartlarla alakalı. Şimdiden iyi seyirler. Scriptable Object dediğimiz şey aslında tıpkı MonoBehaviour gibi Unity'nin bir sınıfıdır. MonoBehaviour scriptlerimizin üst kısmında iki nokta şeklinde, iki noktanın sağında yazan taraf, bilmeyenler için. Scriptable Object aslında bunun gibi bir sınıftır. Unity'nin oluşturduğu ve bize bazı durumlarda kolaylık sağlar. Peki bu bazı durumlar nasıl şeyler? Mesela e, örneğimizdeki gibi bir kart oyunumuz olsun bizim ve bizim atıyorum yüz tane farklı kartımız olsun. Bizim kartımızın bir sürü kart ismi, kart açıklaması, mana değeri, defans değeri, atak değeri ve kart fotoğrafı gibi, hani bunları çoğaltabiliriz. Birçok şey olur, değeri olur. Ve biz bunları her kartımız için ayrı ayrı oluşturmaya kalkarsak bu hem bizim için inanılmaz zor bir iş olur hem de projemizin performansı açısından inanılmaz düşüklüğe sebep aç- açar ve hani oyunumuzun performansı düşeceği için pek de başarılı olamayız. Veya atıyorum sil- silahlı bir oyun yaptığımızı varsayalım. Ee, silahımızın mermi sayısı, görüntüsü, ismi, ne kadar vurduğu rakibe gibi birçok değişkeni tutmamız gerekir. Ama biz normal bir şekilde yapmaya çalışırsak birçok farklı silah için tekrardan dediğim gibi performans düşüklüğünü yaşarız. Ve bu yüzden e, bu şekilde yapmak yerine scriptable object'leri kullanırız. Scriptable object, object'ler aslında veri tutuculardır. Yani veriyi arka planda tutarlar ve biz istediğimiz zaman buradan projects kısmından çağırırız ve bunu kullanırız. Ve bunu bu sayede yüz, iki yüz, artık bin kaç tane kartımız varsa veya silahımız varsa istediğimiz kadar türetebiliriz bunu ve performans konusunda da bir sıkıntı yaşamayız. Şimdi gelin isterseniz nasıl e, scriptable object yaparız bunu görme, görmeye çalışalım. Bunun için hemen geliyorum. E, ben bu arada bir kart şeması oluşturdum buraya çok basit bir şekilde. Ve geleceğim. Hemen bir dosya oluşturacağım scripts diye. Scripts dosyamın içine geleceğim ve card S O diyeceğim. S O scriptable object anlamını taşıyor. Bu scriptable object bu e, scriptimizi scriptable object nesnesine dönüştüreceğiz aslında. Unity hemen kendine gelsin. Açtım scriptimi. Ve şurada bahsettiğim gibi MonoBehaviour diye bir yapı karşıladı bize. Start ve update silebiliriz bu arada. Biz bu MonoBehavior'dan değil de scriptable object'lerden çekmek istiyoruz bunu.
Şunu şöyle yazayım. Scriptable Object'lerden çekmek istiyoruz ve gördüğünüz gibi artık bir Scriptable Object script'ine sahip olduk. Biz bu e, script'te sadece veri tutmak istiyoruz dediğimiz gibi. Tutmak istediğimiz veriler de buradaki kart verilerimiz aslında bizim. Bu verileri tutmak için hemen geliyorum. Public türünde oluşturmam lazım. Çünkü başka bir script'ten buna e, referans göstererek çekeceğim. Public türünde bir string oluşturuyorum ve card name diyorum. Şuradakilerin aslında tamamen aynısını yapacağım. Şuradaki açıklamaların hemen hızlıca yapayım. Description dedim. E, mana veya atak, defans değerleri gibi değerleri integer şeklinde yapıyorum. Çünkü onlar sayı olduğu için. Defans barı diyelim. Atak barı diyelim. Bir de e, fotoğrafımızı istediğimiz, yani resmimizi istediğimiz için bir sprite oluşturuyorum. Ve geliyorum buna da foto diyelim. Verilerimizi bu şekilde tutuyoruz dediğim gibi. Ama ben bunu kaydedip Unity'ye dönersem hiçbir şey olmayacak elimde. Bu yüzden e, Scriptable Object'i kolaylaştırmak için class'ımızın üstüne gelip şöyle bir şey yazmamız gerekiyor. Create Asset Menu diye. Burada diyor ki zaten mark a scriptable object derived type to the to be automatically listed in the assets create submenu. Yani proje menümüze geldiğimizde assets kısmından oluştur dediğimiz zaman ben bunu sana göstereceğim bu script'te artık diyor, bunu koyarsan diyor. Bunu yazalım ve kolaylık olması açısından parantez açtıktan sonra buna iki tane değer vereceğim. Biri file name, yani biz bir card S O tarzında bir e, değer oluşturduğumuz zaman hangi ilk ismi hangi olsun anlamında. Buna new card diyeceğim ismine ve hemen yanına virgül koyup menu name oluşturacağım. Bu da bizim create kısmımızda ismi nasıl gözüksün şeklinde. Buna da card diyebilirim. Hatta card S O diyebilirim. Aynı vereyim. Ve bu şekilde aslında ben scriptable object değerimi bitirmiş oluyorum. Bunu kaydedeyim, Unity'ye geri döneyim. Ve şimdi eğer ben asset kısmından create dersem gördüğünüz gibi en üstte folder vardı ama artık en üstte card S O diye bir yapı oluştu. Bu tamamen benim create asset menüm yüzünden. Ve ismi de şuradan geliyor dediğim gibi. Şimdi isterseniz gelin bu değerlerle birlikte birkaç tane kart oluşturalım. Hatta iki tane kart yeterli olur. Buraya hemen cards diye bir folder açıyorum. Cards diyeyim. Ve bunun içine gelip card S O'mdan bir tane oluşturuyorum ve new card, gördüğünüz gibi file name olarak yazmıştık. New card diye bir şey oluştu. Bunun adına ben Tayfun diyeceğim. İki tane e, sprite hazırladım Bahadır ve Tayfun adında. Onları kullanacağım bugün. Ve şurada gördüğünüz değerlerin hepsi bizim yazdığımız değerler, fark ettiğiniz üzere. Bunların içinden istediğimiz gibi doldurabiliriz. Mesela ben card name'e Tayfun diyeyim. Description'a very handsome card diyeyim.
İşte mana değeri bir olsun, dört olsun, üç olsun, sallıyorum tamamen. Ve fotoğraf için bir tane sprite istiyor benden. Ben bunu önceden hazırladığım için kendi fotoğrafımı koyup bırakıyorum ve kaydediyorum. Gelin hemen bir tane daha oluşturalım. Buna da Bahadır diyelim. Bunun da içi boş gördüğünüz gibi. Bahadır diyorum. Buna da a very ugly card diyeyim. Buna handsome demiştim. İşte mana değeri beş olsun, yedi olsun, dokuz olsun. Fotoğrafını da tekrardan hazırladığım için alayım, koyayım ve kaydedeyim. Şimdi ben bunları tamamladım. Aslında arka planda kodumu hazırladım. Ve hani dediğim gibi bunlardan artık yüzlerce, binlerce kart yapmak inanılmaz kolay. Sadece şuradaki değerleri girmem gerekiyor. Ben şimdilik iki tane yapacağım ama asıl olay benim buraya, yani oyunuma yansıtmam bunları. Bunu yapmam için de tekrardan yeni bir script oluşturmam lazım. Geliyorum, bir tane daha script oluşturuyorum ve show card diyeceğim buna. Show cards diyeyim hatta. Hemen kendine gelsin Unity. Ve ben bu e, show cards scriptimi, buradaki Unity kendine gelemedi. Ben bu show cards scriptimi gelip image'ımın içine atmak istiyorum. Ben burada bir image oluşturdum şurada gördüğünüz gibi. Bu image'ın içinde tutuluyor her şey aslında. Ben bu image'ımın içine atmak istiyorum. Şu şekilde sürükleyip bırakıyorum ve kodumu açıyorum. Şimdi update fonksiyonu ile işim yok. Bunu silebilirim. Start fonksiyonu ile işim var, o kalsın. Şuraya hemen sadece private diyeyim. Tamamen takıntı bu. Ee, ben bunun içine öncelikle yapmam gereken en önemli şey scriptable object'imden referans almak. O yüzden zaten public yaptık değerlerimizi. Ve geliyorum, diyorum ki public card S O adında, yani benim scriptable object'imin ismi adında bir değer oluşturuyorum ve buna card diyorum, atıyorum. Ve bundan sonra yapmam gereken şeyler artık çok basit. Sadece e, buradaki değerlerimi burada da oluşturmak. Bu sefer text veya işte image şeklinde oluşturmak. Çünkü artık oyunuma taşıyacağım bunları. Hemen onları da yapayım. Serialize field diyorum. Private e, TextMesh Pro kullandığım için T M P text türünde kullanacağım. Ve buna card name diyeceğim. Burada burada altını çizecek çünkü kütüphanesini eklemedim. Buradan kontrol noktaya basarak, kırmızı çizginin üstünde kontrol noktaya basarak using T M Pro'yu ekleyebilirim. Bu şekilde bunu kopyalayayım. Bunun gibi birkaç tane daha oluşturacağım. Mesela buna diyeceğim ki description. Buna mesela mana bar diyeceğim. Aynı şekilde defense bar ve Attack bar diyeceğim. Ve son olarak bir de image'ımı oluşturmam lazım. Bu sefer private diyorum. Image oluşturuyorum bir tane. Sadece image. Ve buna sprites of card diyeyim. Burada image'ın da altını çizecek. Çünkü unity engine nokta U I class'ını eklemem lazım. Hemen onu da ekleyeyim. Buradaki de gidecektir. Şimdi bunları oluşturduktan sonra isterseniz bunu bir kaydedelim. Unity'ye dönelim. Ve burada gördüğünüz gibi benim artık değerlerimi atayabilirim. Değerlerimi atamamı istiyor aslında. Mesela card yerine burada ver, istediğim scriptable object'lerden birini koyabilirim. Mesela Typhoon'u koyalım. Card name için name'ini, description'larını, bunları tek tek yerleştiriyorum. Bu arada e, burada integer verdiğim mana, defans ve atak barlarımı text olarak yazdığım için bunları da text olarak aldım. Son olarak fotoğrafımı ekleyeyim image olarak. Ama henüz hala çalışmayacak benim bu değerim. Hatta çalıştırmayı deneyelim. Gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmedi. Çünkü daha atamadık birbirine değerlerimizi. Hemen atama işlemini de yapalım gelin. Start fonksiyonunun içine geliyorum ve bu kartları birbirine, bu değerleri birbirine bağlaya bağlaya gideceğim. Bunu nasıl yapacağım? Burada gördüğünüz card name'i alacağım. Nokta text diyeceğim. Eşittir diyeceğim. Buradaki S O'da gördüğümüz değere, yani card name'i alacağım. Ee, pardon. Card nokta card. Card s, pardon, card nokta card name diyeceğim. Şuradaki değerimi alıyorum aslında. Daha sonra aynı şekilde description nokta text diyeceğim. Card nokta description diyeceğim. Burada da çünkü description olarak vermiştim. Geleceğim. Mana bar nokta text diyeceğim. Çünkü text bir değerde hatırlarsınız. Card nokta mana bar diyeceğim. Ama bu sefer altını çizecek. Çünkü neden? Benim burada mana barım integer. Burada text'e vermeye çalışıyorum. O yüzden hemen bunun yanına gelip bir toString ekleyelim ve bunu string'e dönüştürelim. Aynı şekilde defans barımız için de yapalım. Nokta text card nokta defense bar nokta toString diyorum. Ve son olarak atak barımız için. Ve en son olarak işlemim olarak da image'ımı yerine yerleştirmem lazım. Sprite of card diyorum. Nokta sprite diyorum. Ve eşittir diyorum. Card nokta photo demiştim galiba burada. Aynen. Fotomu da yaptım. Kaydettim. Unity'ye geri döndüm. Ve şimdi değerlerimi birbirine atadığım için gelin şimdi çalıştırmayı deneyelim.
Ve gördüğünüz gibi Tayfun isminde bir kartım oluştu. Verdiğim mana, defans ve atak değerleriyle, verdiğim fotoğrafla ve description'la, açıklamayla güzel bir şekilde oluşturabildik kartımızı. Ve işin kolay tarafı, şimdi oyunumu durdurduğumda kart kısmına gidip Tayfun yerine ben Bahadır'ı sürüklersem ve oyunumu tekrardan çalıştırırsam gördüğünüz gibi artık tamamen değişti ve Bahadır'ın Bahadır kartımın verileri gelmiş oldu. Bu şekilde hatta gelin iki tane kart yapalım. Bunu kontrol D ile kopyalayayım ve bunun yerine de Tayfun yapalım. Ve birazcık şöyle yana alalım. Bunu da şöyle yapalım. Ve oyunumu tekrardan çalıştırdığımda benim artık iki farklı kartım olmuş oldu. Ve bu sayede ben istediğim kadar çok kart yapabilirim. Veya videonun başında dediğim gibi istediğim kadar çok silah yapabilirim. Tek yapmam gereken şey yeni bir kart S O oluşturup içindeki şuradaki değerleri girmek. Başka hiçbir şey yapmama gerek yok. Ve anlatacaklarım da bu videoluk bu kadardı. Scriptable Objects'i anlatmaya çalıştım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.